1-0 kazandı. VAR yine çok konuşuldu. Yine maçın, derbinin önüne geçen hakem Cüneyt Çakır oldu sevgili seyirciler. Birazdan Galatasaray Kulüp Başkanı Sayın Mustafa Cengiz Kalamış'ta izledi karşılaşmayı cezası sebebiyle. Kalamış'taydı ve Kalamış'ta neler yaşandı, neler oldu sevgili Sezgin Gelmez. Şu anda Kalamış'ta sadece Beyaz TV kamerası var. Sadece Beyaz Futbol ekibi var sevgili seyirciler. Başkanın çıkışını bekliyoruz. Hiçbir yere konuşmadı şu ana kadar dediğim anda arkadaşlarım başkan çıkıyor diyor. Evet, başkan çıkıyor diyor Sayın Başkan Mustafa Cengiz çıkıyormuş. Yorumcularımdan da müsaade alarak, sizden de müsaade alarak hemen bir Kalamış'a gidelim. Sezgin Gelmez şu anda orada.
Başkanım, VAR kararlarına camianın çok büyük tepkisi var. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Çok büyük tepki var.
Her şey düzelecek Sezgincim. Selam söyle. İyi yayınlar canım. Hepinize iyi yayınlar, saygılar, sevgiler. Her şey düzelecek.
Ocak ayı mı başkanım?
Su akar yolunu bulur.
Ocak ayı mı başkanım?
İnşallah.
Düzeleceği tarih.
Evet, en kısa sürede. Ocak ayı tabii ki transfer ayı.
Kararları nasıl buldunuz başkanım? VAR kararlarını.
Ben bütün diyeceklerimi dedim. Dedim, devam ediyor süreç. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben bütün diyeceğimi dedim diyor. Hemen bir kayıt edersek arkadaşlar, kayıt yaparsak bunu bir kez daha vereceğiz birazdan. Kayıt yapın, bir dakikanızı almaz herhalde, almaz. Su akar yolunu bulur diyor. Canlı şekilde ekranlara getirdik. Ben bütün diyeceğimi dedim diyor. Ocak ayında her şey düzelecek diyor. Sayın Başkan Mustafa Cengiz. Beşiktaş 1-0 kazandı. Başkan moralsiz çıktı. İçeriden hani kimlerle konuştu, ne oldu bilmiyorum ama arkadaşlarım kayıt yaptılar. Eğer hazırsa Sayın Başkan'ın çıkışı hazırlanıyormuş. Yani bir 10 saniye verin bize diyor. Hazırlanıyor. Sayın Başkan çıkarken Kalamış'tan başa alalım, başa alalım, başa alalım, başa alalım, başa
Çok büyük tepki var.
Her şey düzelecek Sezgincim.
alalım.
Selam söyle. İyi yayınlar canım. Hepinize iyi yayınlar, saygılar, sevgiler. Her şey düzelecek.
Ocak ayı mı başkanım?
Su akar yolunu bulur.
Ocak ayı mı başkanım?
İnşallah.
Düzeleceği tarih.
Evet, en kısa sürede. Ocak ayı tabii ki transfer ayı.
Kararları nasıl buldunuz başkanım? VAR kararlarını.
Ben bütün diyeceklerimi dedim. Dedim, devam ediyor süreç. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkür ediyoruz başkanım.
Evet, Mustafa Başkan'a, Sayın Başkan'a, Galatasaray Kulübü'nün başkanına çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadı en azından cezalı olmasına rağmen birkaç cümle söyledi. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Gökmen abi, Galatasaray'ın 1-0'lık yenilgisi. Sinan abi, Beşiktaş'ın 1-0'lık galibiyeti. Puan durumuna da baktığımız zaman Beşiktaş'ta Galatasaray puanlar aynı. Beşiktaş hatta averajla şu anda ikili averajda kazandığı için bir maç Yani sezon sonuna da baktığımızda sezon sonunda ikili averaj biliyorsunuz. Kim kazandıysa ya da kimin birbirine daha fazla üstünlüğü varsa galibiyette her türlü anlamda o üst olacak ama Beşiktaş şu anda 24 puanla 3. sırada. Hani ya tamam ya devam maçı olabilirdi Beşiktaş için. 21 puanda kalırdı kaybetseydi. Şu anda 24 puan ve bu hafta kaybeden Başakşehir'den sonra şu anda aradaki puan farkı 6. Beşiktaş yeniden diriliş diyebilir miyiz? Mustafa Başkan'ın, Sayın Başkan'ın açıklaması için neler söyleyeceksin Sinan abi?
Gökmen abi isterse konuşsun.
Gökmen abiciğim.
Misafir takım.
Evet.
Söyleyecekleri var der. Misafir takım. Gökmen
Şimdi şöyle
Çok
abi.
söyleyeyim.
centilmensin.
Mustafa Cengiz Başkan o kadar çok konuştu ki tam konuşulacak zaman susuyor.
Çok. Çok centilmen.
Yani saçma sapan o kadar çok konuştu ki ve federasyonda doğal olarak tabii verdiler cezayı. 150 gün. Nereden baksan 3 ile şey yapsan 5 ay falan gibi ceza. Şimdi sen o kadar saçma saçma konuşup da bu kadar ceza alırsan doğal olarak tabii bugün konuşman gerekecek, tam konuşulacak zamanda susuyorsunuz. Şimdi burada şunu söylemekte fayda var. Bugün Galatasaray gerçekten, yani Cüneyt Çakır Galatasaray'ı sahada yok etti. Bak şunu bir dakika bir şey söylesin.
Onu demeden, ona gelmeden Gökmen abi ne demek su akar yolunu bulur ne demek? Sayın Başkan'ın bu konuşması üzerine su akar yolunu bulur.
Benim anladığım kadarıyla şu, su akar yolunu bulur demek. Zamanla diyor, zamanla bizim dediğimiz yere gelecekler. Yani biz suyuz, akacak, gelecek, bizim yanımıza gelecekler falan gibi laf ediyorlar.
Doğruyu bulacaklar yani onlar da.
Aynen öyle. Şimdi burada şu var, şu var. Galatasaray'da ben her zaman günah keçisi seçildim. Ve ısrarla da şunu söylüyorum. Bak ısrarla. Ben Galatasaray Kulübü'nün amigosu değilim, koruyucusu değilim. Ben burada bütün taraftarları aydınlatacak. Bak hepsi. Ben ağır ağır eleştiriler Galatasaray Fener maçından beri ağır eleştiriler yaptım. Büyük yani nasıl diyeyim, ağır şeyler aldım. Hakaretler falan derecesinde, küfürle derecesinde hep böyle tepkiler aldım. Neden? Ben bugün itibariyle tekrar söylüyorum. Beni kimse Galatasaray'ın yalakası yapamaz. Kulüplerin yalakası yapamaz. Öncelikle ben kendi nasırıma basıyorum ki benim takımımı yahut da benim camiam içinde bütün yanlışları ağır şekilde eleştiriyorum ki
Canlı yazalım.
diğer takımların da yaptığı yanlışlar sonucunda eleştirme hakkına sahip olun diye yapıyorum. Burada tamam, buyurun.
Bir virgül. Çok özür dilerim Gökmen abi. Ne olursunuz kusura bakmayın. Bu akşam anlayış bekliyorum sizden. Sürekli keseceğim böyle çünkü Ümraniye'ye Beşiktaş takım otobüsü gelmek üzere. Beşiktaşlı taraftarlar var. Oradaki görüntüler ekrana gelirken Gökmen abi devam etsin konuşmasına. Bir durum olursa tekrar oraya gideceğiz ama görüntüler canlı şu anda. Beşiktaş Ümraniye'ye geliyor.
Şimdi burada Mustafa Cengiz Başkan'ın bundan başka da diyecek bir şey yok zaten. 150 gün aşağı yukarı ceza aldı. Burada ben Fatih Terim'e de şunu sormak istiyorum. Otoriter ve disiplin kalmadı sende sevgili hoca. Kalmadı. Bana şunu söylesen. Bu kadar çok sakat neden var?
Bu kadar çok sakat neden var? Bu kadar futbolcu neden ceza alıyor? Sen dahil ve yardımcıların dahil. Şimdi Fenerbahçe maçından bu tarafa geldiğin zaman gerçekten hakemler tamam. Bugün itibariyle de nereden baksan iki tane penaltısı var Galatasaray'ın vermedi etmedi. Ayrı bir konu. Şimdi burada yapılması gereken şu. Sen yanlışları düzeltmek için oradasın. Futbolcuyu forma sokabilmek için oradasın. Yani dışarıda ne bileyim hakemle, federasyonla falan cebelleşmenin bir anlamı yok. Senin görevin başka. Tamam, Mustafa Cengiz yönetim olarak, yönetimin içindeki yönetim kurulları üyeleri olarak belli şeylerde dalabilirler, çıkabilirler, hakaret edebilirler ama sen futbol için varsın. Futbol oynatmak için varsın. Geçmiş dönemde hakikaten otoriten dolayısıyla disiplin sağlama futbolcuları sahada belli bir sistem içinde, aslında disiplin içinde oynatıyordun. Ama bugün itibariyle yapamıyorsun artık. Galatasaray takımı Fatih Terim'in takımı değil. Herkes kendi bildiğini okuyor sahanın içinde. Herkes birbirine ne bileyim saygısızca hareketler yapıyor. Rakibe saygısızca hareketler yapıyor. Bugün Beşiktaş karşısında Galatasaray ya olacak şey değil ya. Olacak. Bu Beşiktaş'ı sen yenemiyorsan bak. Bu Beşiktaş'ı yenemiyorsan o zaman oturup konuşmayacaksın kardeşim. Hakikaten bugün itibariyle Beşiktaş sahada yoktu ya. Hakikaten taraftarı inanılmaz destek veriyor ediyor. Kendisi avantajı var. Tribünler dolu, aşağı yukarı 40 bin seyirci var. Tamam. Güzel destek veriyorlar ediyorlar falan. Tam o da tamam. Ama sen Beşiktaş takımı sahada yoktu ya. Hakikaten yok. Sen bu takımı yenemeyeceksen. Mesela bir santrforun var. Olacak şey evlere şenlik. Eren bir de sevgili kardeşim ya. Bir de olumlu bir hareket yap. Kurban olayım ya. Olumlu bir hareket yap ya. Düşünsene bugün itibariyle Donk oynasa, Fernandez oynasa, Fernandez diyorum.
Ndiaye.
Ndiaye oynasa böyle mi olurdu? Ha? Neden? Neden? Fenerbahçe'nin ceza aldılar. Neden? Neden? Daha bitmiyor. Sen nereden baksan 12. maç, 12. hafta oynanıyor. Önünde senin daha dünya kadar maç var. Dünya kadar maç var. Sezon sonuna kadar. Sen bu oyuncuları sen disiplin altında tutamıyorsan hocam kusura bakma. Kusura bakma. Şimdilik söyleyeceğim bu kadar Ertemciğim.
Evet, Sinan abi size döneceğim ama sesi açamıyorum çünkü orada küfürlü tezahüratlar da var.
Niye?
Bir tam ekran gidelim.
Olsun, biplesinler ya.
Şenol Hoca'ya şu anda tezahüratlar var.
Biplesinler ya, duyalım sesleri ya.
Cep telefonlar açıldı. Cep telefonlar açıldı. Sesi açabilir miyiz? Üçlü çektiriyor kim? Gökhan Töre mi? Yanlış görmüyorsam antrenör galiba, eğer yanlış görmüyorsam. Beşiktaş takımı Beşiktaş takımı şu anda Ümraniye'de. Canlı görüntüler ekranda. Az sayıda taraftar şu anda Ümraniye'de. İstanbul'da şu anda hava sıcaklığı 3 derece sevgili seyirciler. 3 derece, hissedilen derece ise eksi 2, eksi 3. Onu söyleyelim. Çok soğuk bir hava var. Buna rağmen vefakar cefakar Beşiktaş taraftarı Ümraniye'ye gitti ve takımını bağrına basıyor. Sarpsborg galibiyeti büyük bir Beşiktaş'a moral sağladı. Sonrasında Galatasaray karşısında alınan 1-0'lık galibiyet ve taraftarlar şu anda Ümraniye'de takım otobüsünü içeri sokmak istemiyorlar. Bağrına basıyor adeta. Kameralar, foto muhabirleri ve Beyaz TV kameraları şu anda canlı yayında ekrana getiriyor. Beyaz Futbol canlı yayında ekrana getiriyor. Meşaleler yanıyor sevgili seyirciler. Ümraniye'de Beşiktaş'ın 1-0'lık galibiyet coşkusu, gerçekten de büyük bir coşku var. Çünkü bundan 2-3 hafta öncesine kadar kötü sonuçlar almıştı siyah beyazlar. Her şey tartışılır hale gelmişti ama Sarpsborg galibiyeti ve bugünkü Beşiktaş Galatasaray derbisindeki galibiyet siyah beyazlı taraftarları yeniden havaya soktu ve Beşiktaş şu anda ligde 3. sırada lider Başakşehir'le arasında 6 puan var. Evet, Beşiktaş takımı geliyor. Sinan abi, neler söyleyeceksin? 1-0'lık galibiyet Beşiktaş için çok büyük bir moral oldu.
Şimdi Ertem, zorucu bir, yani çok yorucu bir Avrupa maçından sonra Cuma günü 6-8 saat bir uçak seyahati falan filan yapılıyor. Yorgun bir Beşiktaş. İlk devre biraz baskılı, presli, genç oyuncularla oynadı. Tebrik ediyorum Şenol Hoca'yı. Kadrosunu eleştiriyorlar ama ben cesaretinden dolayı tebrik ediyorum. Oyun sisteminden dolayı da hiç kazanan her zaman haklıdır. Kazandığı için tebrik ediyorum. Her şeyden önce hepsi bir hikaye. Sistem olarak falan filan ben eleştirmiyorum. Gençlere şans verdiği için Şenol Hoca'yı tebrik ediyorum bu yönde. Oyuna baktığın zaman oyun falan son yılların en kötü en kalitesi derbisiydi. Kalite yoktu. Hiçbir klas yoktu. Doğru düzgün gol pozisyonları falan filan da son dakikalarda falan işte Caner'in falan girdiği bir iki tane öyle pozisyon var. Şimdi futboldan ziyade şu konuyu artık bu artık yarayan kana gibi görünüyor. Eğer bir futbol takımının hakkı yenildiğine inanıyorsak biz burada Gökmen abinin dediği gibi takım tutuyor olabiliriz, takımlarımız olabilir ama körü körüne de bir takım yorumlar falan da yapmayız. İnanmamız lazım. Bazı pozisyonlara inanmamız lazım. Şimdi bu hakikaten yani NASA'ya mühendis olmak falan filan gibi bir şeymiş bu VAR var ya. Yani hakikaten bu VAR'ı bulan, icat eden hakikaten tebrik ediyorum. Bu VAR nereden geldi? Bu VAR olmadan nasıl yapıyormuşuz biz hakikaten, affedersin yanlış anlamayın halkımızdan, koyun gibiymişiz. Bize önümüze koyuyorlarmış pozisyon, maçlar böyle, hakemler falan filan parçalıyorlarmış. İstediği gibi kararlar veriyormuş, bilmem ne yapıyor falan. Bugün işte görüyorsun Cüneyt Çakır, Eren Derdiyok'un pozisyonunu Görmüyor.
Bekle.
3 dakika sonra penaltıya gidiyor. Öteki taraftan öteki pozisyonlara bakıyorsun falan filan karar. O kararlara geleceğiz. Ama buradaki bir futbol takımımızın üstüne oyun oynanıyorsa, eğer bu futbol takımımızın hakikaten hakkının yenildiğine inanıyorsak, hep beraber hemfikirsek arkasında duralım. Sonuna kadar kim hakkını yiyorsa da ona tepkimizi koyalım. Bakın ona tepkimizi koyalım. Ben şöyle mesela bir öneri getirmek istiyorum. Futbol Federasyonu'na, Kulüpler Birliği'ne, her kulüp istediği hakemleri yazsın. İnandığı, güvendiği. Çünkü biz hiçbir hakeme güvenmiyoruz.
Yok ki diyecektim ben de.
Hiç kimse güvenmiyor. Hiçbir hakeme güvenmiyoruz maalesef. Kimse. Diyorum ki kimse güvendiğimiz hakem, her kulüpler yazsın, yollasınlar, adesin bize bunları verin. Artık oraya doğru gidiyor olay. Bize bunu verin. Şimdi bakıyorsun bugün Cüneyt Çakır VAR'a gidiyor.
Tweetleri geçsenize.
VAR olmasa bugün maçın sonucu çok farklı. VAR'a gidiyor.
Niye geçmiyoruz?
VAR'da veriyor kararlar falan filan.
Varda bile yanlış yaptı be Sinancığım.
VAR'da da tartışılır, doğrudur. Bakın ne diyorum? Birazdan hoca söyler o konuda fikrini. Biz de ondan sonra gerekli tartışmamızı yaparız. Ama şu kariyen yana Türkiye'de bakıyorsun yönetici konuşamıyor.
Bu kalsın.
Konuşan yönetici ceza alıyor. Bir hafta sonra yönetici takımı ile ilgili konuşamıyor. Taraftarından ağır protesto var. Bakın ağır, yani körü körüne diyor ki benim yöneticim ceza da alacağını bilecek, konuşacak. İşte veryansın yapacak falandı filandı. Hayır, sonuç değil. Önce birinci bu. Galatasaray bu duruma nasıl geldi? Galatasaray'ı bu sinir harbine kimler niye soktu? Bu hırslı, agresifli duruma Galatasaray, bu kavgacı duruma nereden nereye sürüklendi? Sadece hakemlerin hataları mı? Bakın. Ha, bunları bir tartışalım. Onun dışında evet, Galatasaray'ın hakkının yenildiğine inanıyorsak hep beraber burada 2 saat, 2,5 saat burada program yapacağız. Gerekli protestomuzu her türlü koyacağız. Ama dediğim gibi hiçbir hakemlere güvenmiyoruz. Kimseye itimadımız yok. Bugün Türkiye'nin dünya çapında hakemi. Ben hiçbir zaman her zaman hakemliği eleştirmişimdir. VAR olmasa bugün, VAR olmasa Cüneyt Çakır da sıfır bugün. Bakın VAR olduğu halde de hataları var diyoruz. VAR olmasa Cüneyt Çakır, şimdi şuna penaltı diyorsan hocam, bunu görmüyorsan sen nasıl hakemsin kardeşim?
Gösterin pozisyonu.
Yani illa seni VAR'dan uyaracaklar. 5 dakika sonra gelecekler. Otobüs molası gibi mola veriyoruz. Haydi pozisyonu seyredelim. Otobandan geçtik, ne oldu bakalım otobana diyoruz. Aynı öyle bir durum oldu. Onun için buradaki en önemli şey hakemleri bizi nasıl güvendirecekler, inandıracaklar. Her kulüp inandığı hakemleri ve söylüyorum Kulüpler Birliği'ne. Şahane bildiri yayınlamışsınız geçen hafta. Kulüpler Birliği'ne toplanın. Arkadaşlar inandığınız hakemler kim deyin. Güvendiğiniz kim deyin. Onları söyleyin deyin.
Şimdi derlerse ki biz bu hakemlere güvenmiyoruz. O zaman nasıl olacak? Çünkü şu an Galatasaray hakemlere falan güvenmiyor. Futbol Federasyonu, MHK'ye falan kimseye kesinlikle güvenmiyor. Bu nasıl olacak? Haftaya insanoğludur bu değil mi hocam? Hakem hata yapabilir. Haftaya kendi sahasında Galatasaray oynayacak. Diyelim ki yine bir hakem hatası oldu.
Rize Spor.
Galatasaray'ın aleyhine. Yine oldu. Ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapacağız? Galatasaray taraftarı, bunlar da bizim bu ülkenin insanları, bu vatanın insanları. Ne yapacağız? Onun için bir an evvel bunun çözümünü Kulüpler Birliği toplanacak, çağıracaklar Galatasaray Kulübü Başkanı da kimse veya teknik direktörler nezdinde toplanacak. Bakın olay kötüye gidiyor. Bakın olay hakikaten kötüye gidiyor. Bu lanet sosyal medyada acayip şekilde birbirlerini dolduruyorlar. Acayip şekilde buradan bir takım örgütlenme yapıyorlar ve insanlara ağır küfürler ediliyor. Onun için buradaki tek şey söylüyorum. Cüneyt Çakır bugün hatalarla, sevaplarla bir maç yönetmiştir. Ama VAR olmasaymış Cüneyt Çakır da bugün maç yönetemeyecek durumda. Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. Şenol Güneş'i kutluyorum. Çıkardığı kadrodan dolayı, oyun sisteminden dolayı falan filan eleştirmem. Kazandıysa bitmiştir arkadaş. Kazandı. Oyun kalitesi yoktu. Pas yapmadılar, onlar yapmadı, bunları. Ben bunlara takılmam. Gençler oynattı mı? Aslan gibi. Orada ne o çocuk? Santrafor Güven. Yeterli ve yeter. Eren oynuyor orada ya. Yıllardır oynayan, Galatasaray'da oynayan. Topa vuramadı. Doğu şeyden de bir şey güvenden bekleme. Öteki Dorukhan olsun. Harika oynadı. Çok beğendim. Necip'i de çok beğendim mesela bugün. Bana göre. Adriano iyi oynadı. Onun dışında Beşiktaş takımını yorgun olmasına rağmen, kötü oynamasına rağmen ama karşısındaki rakibi de kötü zaten.
Evet.
Karşısındaki rakibi zaten çok kötü. Galatasaray da çok kötü. Ha, Galatasaray sadece oynamaya gelmiş. Ya sadece oynayalım, maç bitsin, gidelim yani kazanalım, yenelim. Öyle bir düşünce yok. Çünkü Galatasaray'ın artık gardı düşmüş arkadaşlar. Galatasaray'ın gardını maalesef düşürmüşler. Buyurun.